Sunduğun zehir olsa yine içerim. Gözyaşın nehir olsa yine geçerim, geçerim. Gül yanakların solsa bir hüzün akar bedenime. Yazgıma inat yine de seni seçerim, seçerim. Saklı düşlerin en derin ifadesi.
Merhabalar sevgili Silivrililer, Silivri Bel T V'den ben Deniz Kamil Bilici'den merhabalar bir kez daha. Bugün on dört Şubat ve Dünya Sevgi Günü dolayısıyla sevgi üzerine sohbet etmek üzere bir yere geldik. Kime danışabiliriz diye düşündük. Dünyada sevgiyi, Türkiye'de sevgiyi, sevginin her aşamasında yanımızda olmuş bir isim aklımıza geldi. Ve onun yanındayız bugün. Cengiz Kurtoğlu bizlerle. Hoş geldiniz demek isterdik ama hoş bulduk diyerek başlayalım. Sizin evinizdeyiz.
Aa, teşekkür ederim. Evet canım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, bir araya geldik, çok daha iyi olduk. Az önce de altını çizdiğim üzere aslında birbirinden güzel onlarca, yüzlerce şarkıyla birçok neslin aşklarında, sevdalarında Cengiz Kurtoğlu ismi var.
Sağ olun.
Sevgi üzerine konuşacağız ama sevgi sadece aşk manasında değil, evlada, toruna, vatana duyulan sevgi de bugün konularımız arasında olacak.
Değil tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii.
Bütün bu hikayenin ama şöyle en başına dönecek olursak bin dokuz yüz elli dokuz yılında Artvin'de başlıyor.
Evet. Artvin, Arhavi'de.
Zorlu bir çocukluğun akabinde biliyorum ki çay fabrikasında işçi olarak başlıyorsunuz ilk çalışma hayatınıza.
Doğru.
O yıllardan kısaca bahsedebilir miyiz?
Evet. Öncelikle merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Ee, neşeli, hoşsa, hoşça bir vaktimiz olsun inşallah. Ee, elli dokuz yılında Artvin'in Arhavi ilçesinde doğdum. Daha sonraki işte çocukluk yıllarımdan sonra böyle çok hızlı hızlı bölüm bölüm geleceğim ki onar sene, yirmişer sene.
Evet. <laughs>
<laughs> bin dokuz yüz yetmiş beşli yıllara kadar, yetmişli yıllarda e, ilkokul, ortaokul çağlarında e, müzik aşkımız başlamıştı o zamanlar. yetmişli yılların e, başlangıcı ve devamında Ciha Dağı Efsanesi adı altında bir müzik grubu kurmuştuk. E,
Aslında Ciha Dağı efsanesi de başlı başına bir konu. Ee, biliyorum ki Kemal Özyurt davetiyle e, katıldığınız bir grup ve e, Anadolu rock, folk müzik yapıyor.
evet, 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 evet. Anadolu rock folk müziği yapıyorduk.
Hani o günden bugüne aslında gelseydi belki Erkin Koray gibi, Barış Manço gibi bir Cengiz Kurtoğlu.
E, şeyden, ay canım, canım, canım. Zaten sahnedeki bütün repertuarlarımız onlardandı.
Ona.
İşte e, Üçürel vardı, Anadolu folk toplulukları vardı.
Müthiş.
Barış Manço, Erkin Koray, Ersen Dadaşlar, Cem Karaca. E, o yıllardan sonra Öncelikle bana tabii şey, e, müzik enstrümanlarını taşıttırıyorlardı.
Evet.
Daha sonra işte, işte kablo çekmeler, daha sonra işte sahnenin tozunun içine girmeye başladım ben.
Kablo çekmeler. <laughs>
Öyle öyle kendi kendimize geliştirdik tabii. yetmiş beşli yıllarda hem müzik devam ederken hem işte lise, orta eğitim devam ederken yine sigortamız olsun diye o zaman e, o yaşlarda girebiliyorduk. Hı hı. Kanunları şimdi pek şey yapamıyorum ama çay fabrikasında imalatta işçi olarak başladım.
Evet.
E, vardiyalı olarak çalışıyorduk. E, akşamları da işte bütün köy düğünlerine, işte Artvin bölgesinde, Rize bölgesinde, ilçelerinde, köylerde bütün düğünlere giderdik. Daha sonra yetmiş dokuzlu yıllarda e, vatan görevini e, yapmak için işte Ankara'ya geldim. Ankara'daki askerlik e, durumum bana e, bir e, şey e, üniversite tahsili gibiydi. Yani konservatuvar gibiydi. Çünkü e, müzikle iç içeydim.
Orada da müzikle iç içeydiniz yani.
Ordu evinde e, İTÜ mezunlarının e, çok bu işin akademik kariyerlerini almış grubun e, davulcusuydum o zamanlar ben. Şarkı söylüyor, söylerim deseydim belki almazlar diye <laughs> müzisyenim dedim o zaman.
Tamam.
<laughs> Derken o yıllardan sonra, askerliğimden sonra tekrar Arhavi'ye, memlekete gittik. seksen birli yıllarda bu sefer çay fabrikasından çıkıp e, çok özel bir bankada güvenlik görevlisi olarak e, iki buçuk yıl e, güvenlik görevlisi olarak e, işe girdim.
Aslında yürekte hep müzik sevdası var.
Tabii
Ama bizim toplumumuzda yerleşmiş S S K'lı bir işi olsun.
S S K'lı bir işim olsun işte e, onu çok hayati bir evet.
Ama
garantör olarak, garanti olarak e, algılıyorduk o yıllarda.
kesinlikle.
İşte kız istemeye gittiğin zaman da derlerdi yani askerliğini yaptın mı, işin var mı, gücün var mı, sigortan var mı?
Tabii. Tabii. Sigortan var mı? <laughs>
<laughs> Derken karar almıştım zaten. Ee, acaba İstanbul'a gitsem işte, tabii bizim çocukluğumuz da elli dokuzda doğduk ama bin dokuz yüz altmış sekizin sonu altmış dokuza kadar İstanbul'da geçti. Hı. Babamın Kadıköy Pendik hattında minibüsü vardı. Babam şofördü evet. Benim. Ee, zaten bu şive de oradan kalma şive. Çünkü memleket, biz memleketliler bir araya geldiğimiz zaman bizim dilimiz, şivemiz değişir biraz.
Evet, tabii. Evet.
E, ha böyle bir gel. Daha, e, Ali ha buraya gel, oraya git. Bilmem, biraz karıştırırız biz onları. E, dilimizi konuşuruz ayrıca. Derken e, bunlar çok uzun hikayeler tabii. Ben böyle uçlarından ufak ufak e, bir badem gibi alıp geleyim.
Tabii tabii.
E, İstanbul'a geldim e, amatör bir albüm yaparak. O zaman e,
Aslında orada kısaca sözünüzü bölüyorum vallahi ama e, değinmek istediğim yine notlarım arasında da var. Yaşar Kekeva e, hemşeriniz.
evet, evet Arhavi.
E, ilk temas onunla. Aslında e, Ciha Dağı Orkestrası ile Anadolu Folk Müzik'le e, solistliğe başlıyorsunuz ama ondan sonraki süreçte Ferdi Özbeğen dinleyerek,
Onunla. Evet, evet, evet. Ferdi Özbeğen dinleyerek ve Ümit Besen dinleyerek.
Ümit Besen dinleyerek.
Ümit Besen e, aramızda tabii Ümit abi benden üç dört sene önce İstanbul'a gelmişti. Birden biliyorsun o tahta masalar, şikayetim varlar.
Evet.
Muhteşem e, sesi repertuarıyla. Ben de hem Ümit abiden hem de Fer, Allah rahmet eylesin Ferdi Özbeğen'in e, çok değerli yorumladığı şarkılarla dört beş tane böyle şey şarkı yapmıştım. Onu getirdim Unkapanı'na ama kabul görülmedi tabii. E, ben tekrar döndüm memlekete.
Memlekete dönmeden önce e, merak etmiştim. Acaba bu değerli sanatçılar nerede çalışıyorlar, e, hangi enstrümanlarla, işte o zaman kuyruklu piyanolar falan vardı. E, ritim box'lar daha yeni yeni böyle gruplar değil, e, tek herkes tek başına çalıyor. E, benim tabii ödüm kopmuştu. E, Tarabya'ya, Boğaz'a gidip e, o sanatçıların, e, müzisyenlerin enstrümanlarını görünce. Bir gece de uzaktan dışarıdan izlemiştik. Dedik ki burası çok sosyete yer, biz burada yapamayız. En iyisi ver elini çay fabrikasına. <laughs> Tekrar döndük tabii. Biz e, aradan çok uzun yıllar geçmeden iki sene içinde ben tekrar İstanbul'a döndüm. Ve bu başlangıç e, hasbelkader bir hikayeyle başladı ve bugünlere geldik yani.
Evet. Evet. Ben Cengiz Kurtoğlu ismiyle seksen iki doğumluyum. doksan beş yılında Duyanlara Duymayanlara şarkısıyla tanıştım.
Evet. E, tanıştın. Evet.
Daha sonra bütün külliyatı tabii ezbere öğrendik ama hani on üç yaşlarında herhalde ilk aşklarla tanışmam benim o dönemlere denk gelmiş.
Evet, evet, sağ ol. Tabii.
İşte istekler istiyorduk filan. Cengiz Kurtoğlu ile tanışma o dönemdeydi ama e, tabii kasetleri alacak on üç yaşında e, bir bütçeye de sahip değildim çocukken.
Sahip ol, tabii, tabii.
O yıllarda izleyicilerimiz de mutlaka hatırlayacaklardır. Karışık kaset yaptırmak vardı.
Doğrudur. Benim şansım, benim de şansım oydu zaten.
Silivri'de bir Caner abimiz var. Evet, ona da getirmek için bahsetmek istiyorum.
Evet. Evet, benim de şansım oydu. O zamanlar e, tercih ettiğiniz e, yorumcular, şarkıcılar, e, ses sanatkarlarının e, bir e, ba, kan, şey, bant e, kayıt merkezine giderdiniz. Hı hı. İşte bir şarkı Sezen Aksu'dan, bir şarkı Orhan Gencebay'dan, bir şarkı Cem Karaca, Erkin Koray, işte kimler varsa o e, o yılların popüler e, şarkıcıları kimse onlardan e, bir böyle albüm yapardın, liste yapardın, verirdin.
Evet. Liste yapardık. O, evet.
O listeyi de ya ertesi gün ya iki gün sonra alırdın.
Tabii doldururlardı.
Bu ara benim çok yakın bir akrabamın Mecidiyeköy'de kaset dolum ve satış yeri vardı. Onları çalarken benim de bu kasetimi çalıyordu ara sıra. Evet. Her gelen ben de oradayım, diyor ki ya tamam bunları dolduruyoruz ama bu çocuk kim diyorlardı bana. E, o şarkıları da alabilir miyiz, ekleyebilir misiniz diye. O ekleme, eklene, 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 çoğala, çoğala, çoğala hasbelkader işte kısmet bu Allah'ın kıs- e, işareti. Un kapanına hasbelkader gidiyor. E, ve Şahin Özer'in eline geçiyor bu.
Evet.
Ondan sonra da Şahin Özer'le bir abi kardeşlik başlıyor. Ve benim işte kısmet dediğim ilk, ilk başlangıç olayım bu.
Evet.
İyi ki yapmışım o, onu da ismi, kaset değil ya işte şöyle e, teypler vardı eskiden ufak, işte onları çat pat zırıltılı mırıltılı bilmem ne, muhteşemdi ya.
Karışık kaseti. Daha doğrusu bir kasete kaydetmişsiniz. Evet. Teypler vardı eskiden. Evet. Evet. Ama müthiş bir patlama olmuş Mecidiyeköy'de. Yani bugünün sosyal medyasıyla kıyaslayabiliriz. Şimdi şarkı yapanlar sosyal medyaya yüklüyorlar.
Çok tabii tabii. Ama şimdi şimdi dijital anlamda, e, sosyal medya anlamında e, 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 tabii ki başarıyı icra etmek lazım, başarıyı yaşatmak lazım, getirmek lazım ve başarıyla çalışmak lazım. E, bütün imkanlar var artık bu gençliğin elinde teknolojiyle alakalı ama bizim o zaman ne teknoloji, ne sosyal medya, ne telefon, ne bilmem ne, telefon bağlatıyorduk, iki gün sonra bağlanıyordu yani gibi gibi olaylar.
Evet. Evet. Şahin Özer'den bahsettik. Şahin Özer de aslında Silivri'li sayabileceğimiz isimlerden biri.
Evet, Şahin abi de e, buradan köyden.
O, o da buralardadır. Ee, bin dokuz yüz seksen dört yılında Sen Sözden Anlamazsın Şahin Özer e, etiketiyle çıkıyor.
Sen sözden anlamaz mısın? Doğru.
Ama o yıllar da zor yıllar. Şahin abi de de e, pek ekonomik durum <laughs> yok sizde de.
Hiçbir şey yok. <clears throat> Oturacak sandalyemiz yoktu iki tane.
<laughs> Yerlere böyle kasetleri koyardık. Allah razı olsun. O zaman Şahin abinin tabii o zaman çok değerli plakçılar var Unkapanı'nda. Şahin abi de babadan plakçı. Ee, babası bırakmış ama sermaye de bırakmamış.
Evet.
İlk öyle tahmin ediyorum. E, canım abim benim, ona da selam olsun. Ersen Dadaşlar, Ersen abinin bir albümünü yapmıştı. İkinci kez tesadüfen ben tabii bu folk, modern folk'tan e, tarzımı şeye attım. Daha böyle aşk şarkılarına, daha soft.
Evet. Ferdi Özbeğen dinleyerek.
Ferdi Özbeğen, evet, evet, evet.
Tabii.
E, anlaşılır bir e, dille okuyorduk onları biz. iki bin tane kaset sat, şey basacağız ama fabrikada bastıramıyoruz. E, ünlü fabrikalar var bir iki tane o zaman. Unkapanı'nda bir yerde o zamanlar yasak yoktu yani.
Hı hı.
Şimdi yapamazsın o işleri de.
Evet.
iki bin tane Şahin abi bir yerden borç para alıp iki bin tane bastırdık biz.
Evet.
Unkapanı'nda gelen geçen bütün taksilere gidiyoruz. O zaman teypler vardı. İşte durduruyoruz taksi şoförünü, kardeş bunu bir çalar mısın? Abi bu kim filan işte. Tamam, beğendin mi beğendim. Hemen gidiyoruz öteki taksiye bilmem ne. Böyle böyle iki bin taneyi biz hele bir çıkartalım yani, ne olur ne olmaz. Ben de o ara İnşallah bir şeyler olur da tekrar memlekete dönmem yani başarılı olurum diye bayağı bir çalışıyoruz, ediyoruz.
Hı.
Ee, muhteşem günlerdi ya. Öylelikle çıkarttık onu. Çıkarttıktan sonra ufak bir oynama oldu.
Hı.
Ee, sonra biraz gelir elde edildiği zaman tekrar e, o gelen parayı e, tekrar işe yani sermayeye yatırdı Şahin abi.
Sonra milyonlar sattı o abi.
E, bizim aklımızda para falan değil yani.
Evet.
Yeter ki e, işte bir yerlere gelebilelim, albümümüz satsın, halka yansısın filan derken yükseldik yükseldik derken tavan, şey, tavan oldu.
Evet. Evet. Çok da güzel oldu. Biz de birbirinden güzel aşk şarkılarına sahip olmuş olduk.
E ne güzel aşk, ne güzel hikayeler bıraktım size ya.
Evet. Kesinlikle çok güzel.
<laughs>
Ee, sadece bize değil, bizden önce bir iki jenerasyona da, bizden sonraki bir iki jenerasyona da.
Allah razı olsun.
Biz tam orta jenerasyon.
Her şeyin sahibi onlar tabii, her şeyin sahibi onlar.
Evet, kesinlikle.
Allah razı olsun.
Sevgiden bahsedeceğimiz günde de onlar da çok Cengiz Kurtoğlu'nu severek bugüne katkıda bulundular.
Çok teşekkürler.
Ee, bir de e, Şahin abiden bahsettik. Aslında Tarabya'da e, Boğaziçi sizin müzik hayatınızda oldukça etkili, önemli yerlerden bir tanesi.
Çok. Çok.
Az önce siz kısaca bahsettiniz. İlk gittiğimde burası sosyete, bizim e, kaldırabileceğimiz bir yer değil diye. O gittiğiniz günlerde Nejat Alp'ler, Ümit Besenler yazıyordu Neonlar'da.
Üf, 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 üf.
Bizim evde de Nejat Alp ve Cengiz Kurtoğlu çekişmesi vardı.
Aynen canım. Evet.
Annem Nejat Alpçidir, e, babam Cengiz.
Evet. Evet. Biz de öyleyiz canım. Ya biz <laughs> çok severiz birbirimizi biz.
<laughs> Evet. Cengiz Kurtoğlu. Yine e, oralarda başladığınızda da e, rahmetli andığımız Atilla Kaya ile birlikte de çalışmışsınız.
Canayım Allah rahmet eylesin. Ben Atilla, tabii ben Atilla Kaya'nın e, çok iyi yorumcuydu.
Evet, alt piyanist olarak.
Çok değerli kardeşim benim, nurlar içinde yatsın. Ben Atilla Kaya'nın alt müzisyeniydim, alt piyanisti.
Evet.
Ben çıkardım, yemek müziği e, yapardım. Atilla da solist olarak çıkar, programı bitirirdi.
Evet.
Aslında şimdi bundan da bahsetmişken Ferdi Özbeğenleri örnek aldım, işte Ümit abiyi örnek aldım diyorsunuz.
Evet, evet.
Dinledim en azından. Ee, çok örneğini ben radyoculuk yapıyorum. Müzik sektöründe bir nebze içinde olduğumu düşünüyorum. Ee, sohbet ettiğimiz değerli sanatçı dostlarımız da var ama benzer örneğini görmedik hiç. Ee, birini örnek alıp onu geçebilecek ya da onunla eş seviyeye gelebilecek. Ferdi abiyle, Arif abiyle, Ümit abiyle sonradan müthiş dostluklar, uzun yıllar süren dostluklar e, inşa edebilmek de başka bir başarı olsa gerek.
Çok. İnanır mısınız yıllardan beri, yaklaşık kırk yıldan beri mesela biz birbirimizi çok merak ederdik. Yazılı basında, görsel basında. Görsel basın biraz bizim için zordu o zaman çıkmak. Çünkü e, T V kanalları yoktu. E, T R T'de zaten tavrımızı, tarzımızı icra edemiyorduk. E, yazılı basınlar çok güçlüydü o zamanlar. Birbirimizi çok merak ederdik, çok iyi geçinirdik ama çok sık görüşmezdik. E, çünkü hepimiz çok yoğunduk. Mesela birbirimizi dinlemeye de gelirdik.
Evet.
Birbirimizi dinlemeye geldiğimiz zaman, e, gittiğimiz zaman, hani gidip geldiğimiz zaman eğer ben sahnedeysem Ferdi Özbeğen veya Ümit Besen beni dinlediği zaman Arif Susam, Necdet abi, biz sahnede çok heyecanlanırdık. Onlarda da muhakkak bu heyecan vardı. Yıllarca e, hiç böyle e, husumetimiz olmadı hiçbir tanesiyle.
Evet. Şimdi kariyerinizden bahsederken e, sizin çok önemsemediğinizi biliyorum ama filmler de var. O yıllarda aslında filmler biraz da e, klip olarak değerlendiriyorlar herhalde, öyle değil mi? Çıkan albümlerin akabinde yapılan şeylerdi.
Tabii. Tabii bizim zamanımızda, tabii sözünü kestim.
Yedi film.
E, bu klip modası gelmeden önce de biz çok farklı bir pozisyonla, daha radyolar açılmadan o zaman e, yani Unkapanı'nda Anadolu'ya kasetlerimizin Avrupa'ya e, albümleri e, vermek için e, özel toplantılar, anlaşmalar falan yapılırdı. Milyon milyon giderdi. E, daha sonra özel radyoların gelmesi işe, e, ise e, daha büyük bir e, okyanus gibi olduk o zaman yani. Daha çok yayıldı olaylar. Muhteşem bir e, yakınlaşma, yardımlaşmaydı. Daha sonra işte klipler, mlipler, bilmem neler derken sosyete olduk.
Evet, onlar da. <laughs> Evet.
<laughs>
Aslında yine de zorlu bir yolculuk. Dediğiniz gibi T R T'nin e, zorlu yılları, e, seçtiği yıllar.
Tabii. Çok.
Gazetelerde ilanlarla, e, yani fotoğrafa bakarak Cengiz Kurtoğlu nasıl söylüyor anlamak çok da mümkün değil.
Evet. Çok mümkün değildi tabii.
E, bugün hani bugün YouTube'da hemen beş dakikada çıkartabiliyorlar klibi.
Canlı görmek daha farklıydı tabii. He, kesinlikle tabii.
Ulaşabiliyorlar. Ee, aslında birbirinden güzel şarkılar var. İşte Gelin Olmuş Gidiyorsun, e, okul yılları resmini öptüğümde yattım gibi.
Tabii yüzlerce şarkı yorumladım, evet. Evet. Ee, e, akıllarda kalan, hatıralarda kalan çok değerli eserlerimiz oldu. Bu eserler değil, ben tabii bu eserlere, bu güftelere, bu bestelere ben ruh verdim, nefes verdim ben.
Evet.
E, bunların çok değerli sahipleri de var tabii, bestekarları var. Onlara da sonsuz teşekkür ediyorum.
Ama başkaları da okudu bu şarkıların bazılarını.
Okudu. E, bir yalnız bir istatistik var yani benim e, otuz sekiz otuz dokuz yıldan beri e, kendi repertuarıma okuduğum şarkıları e, benden başka ya bir iki kişi okumuştur ya da bir tane okumuştur ya iki tane. Fazla sanatçılar da e, seslendirmedi.
Evet.
Bilmiyorum nedendir onu artık.
Belki de üstesinden gelemeyecekler diye.
Peki e, bu önemli şarkılardan bir tanesi yine bugün edindiğim bilgilerden biri e, ama izleyicilerimize de paylaşmak gerektiğini düşünüyorum. Sevgiden bahsediyoruz bugün.
Evet.
Sevginin her halinden bahsediyoruz. Gelin olmuş gidiyorsun.
Evet.
Yıllarca sahnelerde söylediniz, e, insanların düğünlerinde söylediniz ama e, kızınızın düğününde söyleyince
Evet, evet, evet. Ya benim için o şarkı tabii kızımın düğünde çok e, anlam kazanmıştı. Şimdi ben bu şarkıyı Tarabya'da okurken tabii çok istek is- a- istiyor, yani çok istek e, alıyor şarkı. <clears throat> Liselim, gelin olmuş gidiyorsun, gece olunca unutulan, e, yarimi ellere gelin etmişler, işte o yılların şarkıları. Şimdi bir, mesela grup grup düğünler de olurdu, işte yirmi kişilik bir grup gelirdi. E, bak işte damat, gelin veya akrabaları. Şimdi bu şarkıyı istiyorlar, ben de okuyorum bu şarkıyı. Gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun. Sakın ağlama diyor. Dün benimdin, bugün elin derken damat çaktırmadan bana bakıyor.
göz göze
Allah Allah. Dedim ki ben bu şarkıyı bir daha okumayayım bu düğünlerde falan. Adamın kafası takıldı bana. Halbuki ya tabii Allah korusun yani. Derken bu şarkıyı yavaş yavaş sahnelerden, repertuardan da çekmiştim ben. Ama televizyonlarda okuyorduk yani. E, konserlerde okuyorduk. E, daha sonra işte kızımın düğününde bu şarkıyı okurken anlamını daha çok hissettim. İşte gelin olmuş gidiyorsun, bana veda ediyorsun, işte gibi gibi.
evlat gidiyor. Evet.
Dün benimdin, bugün de Umut'un işte. <laughs> O da benim evladım oldu tabii şimdi.
Mutlaka, kesinlikle.
O zaman daha iyi anlam kazanmıştı yani.
Evet. Sevginin çeşitlerinden birini böylelikle sizin ağzınızdan evlat sevgisi olarak dinlemiştik ama e, bir tanesi de ömrünüzün çoğunu paylaştığınız e, Fadime Hanım, e, elli yılı e, devirdiniz yanlış bilmiyorsam.
Evet. Evet. Fadime bir çay getir daha. Fadi. Bir çay getir daha bize. Bak misafirler istiyor.
Şimdi Fadime Hanım'a da Fadime mi, Fatma mı, Fatoş mu?
Ben şimdi köyde Fadime diyorum.
Evet.
Çarşıya inince e, Fatma, böyle büyük böyle otellere, böyle sosyeteye girdiğim zaman Fatoş Hanım diye şey yapıyorum, sesleniyorum.
Evet.
Yani biraz hava, havamız olsun diye.
Ama hakikaten bir hayatı paylaşırken e, örnek çiftlerimizden bir tanesi.
Tabii e, ben şimdi hanımla tabii ben e, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında orta bire ilk başladığım gün tanışmıştım.
Evet.
Arhavi'de o zaman orta biri Arhavi'de okumuştum. İlkokulun son beşinci sınıfının son üç ayına kadar ben hem Üsküdar Zeynep Kamilliyim, e, otuz altı yıldan beri de Silivriliyim.
Hı hı. Evet.
Burada ikamet ediyorum. E, İstanbul'da da Floryalıyım yani işte İstanbul'da öyle Arhavi.
Evet.
Dört tane toprağım var ama vatan toprağı bizim yani.
Müthiş. Evet. Şimdi e, Fatma Hanım'a elli yıldır da e, onun sevdiği bir çikolata varmış. Onu alırmışsınız galiba.
O şeyde ortaokul yıllarında e şimdi ufaktan kandıracaksın bunu ama cepte para da yok.
Dan başlayıp.
Ne yapacaksın? Allah rahmet eylesin. Babam o zaman buradan gidince de e, mesleğini, şoförlük mesleğini Arhavi'de yürütüyordu. O zaman bir eski bir e, elli altı model bir arabası vardı. E, günde üç lira, beş lira, on lira, elli lira artık ne kazanıyorsa giderdik babama. Baba bir bir lira ver, bir lira ver ama ben o bir liraya çikolata alıp Fadime'ye <laughs> uzaktan böyle yapardım. Al.
<laughs>
Hani alır mısın yok, al.
Geldi.
<laughs>
Müthiş bir hikaye. Ve sonrasında da birlikte baş başa geçen üç üç çocuk yetiştirdiniz.
Evet. Üç evlat, e, şimdi yedi tane torun. E, Allah hepsinden razı olsun. Bir de öyle bir aile kurgumuz var ki mesela Silivri'de de e, sağ olsunlar otağımızı kurduk işte, kızım karşımda, kızımın karşımda ben, o, solumda oğlum, e, Aydın'la birlikte buradayız. E, İstanbul'daki ikamet ettiğimiz yerde de hep beş yüz metre arayla işte yürüyerek gidebileceğimiz şekilde çocuklarımızla beraberiz.
Bir arada.
E, çok mutluyuz. E, onlar da e, Allah razı olsun yüzümüzü hep ak çıkarttılar. E, gelinlerim, oğlum, damat, gelinlerim değil, onlar da kızlarım benim artık. E, Umut oğlum artık benim. Hepsiyle iftihar ediyorum, gurur duyuyorum. Yolları açık olsun, sağlıkla, sevgiyle büyüsünler.
Kesinlikle. Biz e, aynı zamanda Orçun ve Aydın'ı da biraz daha yakından tanıma şansı bulduk çıkardıkları single'larıyla.
Evet. Aydın e, popüler anlamda daha e, farklı.
Evet.
E, Veliaht programı onun içinde bir adım olmuştu zaten.
Veliaht programında da beraberdiniz Aydın'la. Evet.
E, Aydın şu anda da yeni single çıktı galiba bugünlerde. Sevgililer Günü'ne mi yetiştiriyor öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Büyük oğlum on beş yıldan beri e, akademik kariyerini bitirdi. E, Kültür Bakanlığı e, devlet sanatçısı oğlum. Kültür merkezlerinde Türk Halk Müziği eğitimiyle konserler veriyor. O da böyle yani.
Müthiş.
Esasında onların ikisinde e, müzisyen şarkıcı olmasını istemiyordum ben fakat aradan sıyırdılar işte. <laughs>
Bir de e, yedi torundan bahsettik. Torun sevgisi de bambaşka olsa gerek. Evladın önüne geçer mi?
Bambaşka.
Öyle derler ama.
Ya öyle diyorlar tabii de e, hiçbir şeyin önüne e, yani geçmiyor be.
Evet.
İşte aile, aile, ailenin önüne hiçbir şey geçmiyor. Sevgi başka bir şey, sevgi. Altı tane torunum hep erkek. En sonunda kız torunumuzu da yakaladık.
Evet. O
Nisan'ı, Nisan, Nisan. <laughs>
süper. Peki e, şimdi evlat sevgisi, torun sevgisi, eş sevgisinden bahsettik. Dostlarınızla da e, birkaç tanesinden bahsettik ama e, Osman Yağmurdereli'nin de sizin hayatınızda aslında çok rahmetle anacağımız isimlerden bir tanesi.
Canım abim. Allah rahmet eylesin. Osman abim de biz yan yanaydık burada. Osman abim de çok uzun yıllar Silivri'de burada ikamet etti. Nurlar içinde yatsın. Çok başarılı bir iş adamıydı. E, sinemacıydı. E, sanatçıydı. Benim canım abim. Çok önemli dostluklarımız var. Keşke iki gün önce burada olsaydınız. İbrahim abim evimi ziyaret etti. Silivri'ye geldi buraya. Tatlı ses. E, ağlaştık burada. İşte iki üç saat oturduk. Velim, e, burada biz çok iyi bir e, ayrıca komşuluğumuz var. Mesela e, Velim Mardin'dendir. E, ben Artvin'denim. E, işte diğer kardeşim Diyarbakır'dan, diğer kardeşim Bitlis'ten, diğer kardeşim Trabzon'dan. Doğu, Batı, Kuzey, Güney mozaiğinde biz burada böyle muhteşem bir kardeşlik sergiliyoruz. Hem çocuklarımızla hem eşler de öyle birlikte. Ee, Silivri'nin bize öyle katkıları da var yani.
Kesinlikle. Silivri aslında doğru mu hatırlıyorum, hatırlıyorum bilmiyorum ama bizim eski pazar işimiz vardı. Ee, çocukluk yıllarımda sizi gördüğümü anımsıyorum orada. Ben de orada ayakkabıcılıkta çıraklık yapardım filan ama hatırlar mısınız eski pazar içini Silivri Çarşısı?
Vah. Ben giderim giderim. Yani hatırlamaz mıyım? Tabii ben e, çıkmam zaten işte Çantaköy'e, kasaba kendim giderim.
Evet.
Berbere kendim giderim, Silivri'ye kendim inerim. Esnafları, kardeşlerimi, tanıdıklarım var, onları gezerim.
Hı hı.
Ee, öyle aynı memleketteki gibi yaşıyoruz biz yani.
Kesinlikle.
Memleket bakma e, bu şarkıcılık, bu yorumculuk, bu meslek bize başka bir ödül de verdi ama e, yine e, kalbimiz, aklımız hep o yaşam alanında yani.
Hı hı. Mutlaka. Bir de e, yine Silivri'nin e, müzikal hayatınızda da ufak da olsa bir dokunduğu yer var. E, o da klibinin burada çekildiği Ummadığım Anda şarkısı. Öyle mi?
Evet, burada e, sitede çektik biz onu. otuz altı yıldan beri e, Silivri'deyim ben. E, canım kardeşim, sevgili başkanım, e, Volkan Başkanıma sonsuz teşekkürler ediyorum. E, bir vesileyle, bu vesileyle, sizlerin e, vesilesiyle. E, bakın hem Silivri'yi anlatıyoruz, hem Silivri'nin sevdasından, sevginden, sevgisinden, aşkından bahsediyoruz.
Evet.
Ben otuz altı yıldan beri buradayım ama beni hiçbir projelerine e, davet etmediler. E, etseler de zaten e, yanlış anlaşılmasın, kalbim de, kalbimle birlikte gidecektim.
Kesinlikle gönülle mutlaka. Kesinlikle.
Onun için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sevgili Volkan Başkanıma da sağ olsun.
Evet, buradan saygılarımızı gönderiyoruz biz de. E, ondan bahsetmişken Hakan Altun'la Usta Çırak diye bir albüm yaptınız.
Evet.
Onun da Silivri'de yazdığı vardır. E, o Silivri'de bir konser verme şansı yaka- yakaladı.
Evet, evet. Oldu, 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 oldu.
E, ve aslında tüm sevdalardan bahsettik. Yavaş yavaş da sohbetimizi e, sonlandırabiliriz. Gomis galiba değil mi o?
Gomez bu, <laughs> evet.
<laughs>
Oğlum benim, oğlum benim. Git. Bak amcalar televizyon programı çekiyorlar.
Gomis de ziyaret etti.
Benim canım, bir tanem benim.
Ben çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah, ben teşekkür ediyorum.
Çok keyifli bir sohbetimiz oldu.
Ayrıca e, on dört Şubat Sevgililer Günü'nü e, kalbi muhabbetini de kutluyorum. Biraz önce de dediğimiz gibi <clears throat> sevgi, işte sevgi vatandır, sevgi aşktır, sevgi ailedir, sevgi topraktır, sevgi doğadır, sevgi havadır, sevgi denizdir.
Evet. Evet.
Daha sıralamayla bitiremeyiz bunu.
Evet.
Ama işte bir şey itiraf edeyim. kırk yıldan beri e, Fadime'me hep dua ederim ama bir tane gül getiremedim işte. <laughs>
<laughs> Ben çok teşekkür ediyorum. Silivri Belediye Başkanımız Sayın Volkan Yılmaz'ın çok derin sevgilerini, saygılarını da getirdik.
Ben de hürmetlerimi sunuyorum.
Şöyle e, hediyelerimizi de takdim edelim kendisinin gönderdiği.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanıma üstün başarılar diliyorum. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim on dört Şubat Dünya Sevgi Günü'nde sevgiyi danışabileceğimiz en önemli isimlerden biriyle birlikteydik. Cengiz Kurtoğlu bizi evinde ağırladı. E, keyifli bir sohbetin sonuna geldik. E, bir dahaki buluşmamızda tekrar bir araya gelinceye kadar hoşça kalın.
Benim kadar sevene rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, benim kadar sevene rastlamadıysan, dertlere çare bulamadıysan, gittiğin yerlerde garip kaldıysan, geri dön. O eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni. Geri dön.
O eski yerimizde beklerim seni. Üzülme sevgilim, affettim seni.